Evet, çok güzel bir geometri problemimiz var. AC uzunluğu BD uzunluğuna eşitse alfa kaç derecedir diyor. C açısında 20 derece, B açısında 30 derece vermiş. Evet, şimdi yukarıdaki üçgeni aşağı taşıdım ve bu ABC üçgenini 30, 70, 80 üçgenine tamamlayacağım. Evet, şu noktaya E noktası diyelim. Burası 80 derece. Şurası zaten soruda biliyoruz 20 dereceydi. Buranın 70 olmasını istedim. Yani şuraya 70 dersem burası 50 derecelik bir açı oldu. Tabi soruda buranın 30 derece olduğunu vermişti B açısının. Buraya şimdi 30 derece yazalım. Şuranın 20 derece olduğunu vermişti. Toplamda 70 derece. 80, 50, buraya 50 derece kalır. Neticede şu uzunlukla şu AE uzunluğu eşit olmak zorunda. Soruda bize buraların da eşit olduğunu vermişti. EBC üçgeni dar açılı bir üçgen olduğundan çevrel çemberin merkezi üçgenin içerisinde yer alacaktır. Şimdiki hamlem EBC üçgenin çevrel çemberin merkezini belirlemek. O noktası EBC üçgeninin çevrel çemberin merkezi olsun. Dolayısıyla burası W ise bunlar da W, burası da W olacaktır. Ve haliyle <clears throat> burada 3 tane ikizkenar üçgen oluştu. Burası 80 derece olduğu için E açısı çevrel çemberin merkezinden dolayı burası 160 derecedir. Dolayısıyla taban açıları 10'ar derece kaldı. Şuraları 10'ar derece yapalım. Evet, şu açı 10 derecelik bir açı. Şurası da 10 derecelik bir açı oldu. Toplamda soruda burası 20 verilmişti. 10 oradaysa 10'u da buraya yazabiliriz. Burası 30 derece verilmişti. Şuraya 20 derece. İkizkenardan dolayı burası 20 derece. Tamamı 80'di. Buraya 60 kaldı. OE, OC eşit olduğundan dolayı <clears throat> burası bir eşkenar üçgen oldu. Buralar 60 derece oldu. Şimdi de OD uzunluğuyla OA uzunluğunu birleştirelim. Oluşturalım. Burada ACO üçgeni ile OBD üçgeni eş üçgenlerdir. Çift çizgi. Burada da çift çizgi var. Burada W uzunluğu var. Burada da öyle. İkisinin arasındaki açı 10'ar derece. Dolayısıyla şu taradığım üçgenler eş üçgenlerdir. Buradan yola çıkarak OA'nın OD'ye az önce çizdiğimiz doğru parçanın eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi OBD üçgeni ile OCA üçgeninin eş üçgen olmasından dolayı OA uzunluğuyla OD uzunluğunun eşit olduğunu gördük. Bu çok önemli bir eşitlik oldu bizim için. Şimdi başta söylediğimiz bir uzunluk eşitlik vardı. AE uzunluğuyla EC uzunluğunun eşit olduğunu 50 50 80'den görebiliyoruz. AE uzunluğu EC uzunluğu eşitti. EOC üçgeni eşkenar üçgen olduğundan ve eşkenar üçgenin bir kenarın sembolünü W yaptığımıza göre burası W, burası W ise burasının da W olması gerektiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla burası da W olur. Bu bize şuranın 20 80 80 ikizkenar üçgen olduğunu gösterir. Yani AEO üçgeni 20 80 80 ikizkenar üçgenidir. Şurası 80 derecelik bir açıdır. Dolayısıyla şurası da 30 derecelik bir açıdır. Tekrar ACO ile OBD'nin eş üçgen olduğunu hatırlarsak W'nun karesi 30 ise buradaki W'nun karesi de 30 olmak zorunda. Yani şurası 30 derecelik bir açı olacaktır. Şimdi de kolay bir şekilde şuranın 20 derece olduğunu söyleyebiliriz. Şu açının. Çünkü 10 ile 20'nin toplamı 30'u vermek zorunda. Burası diyebiliriz ki 20 derece. Evet, son olarak da şunu söyleyebiliriz. AOD üçgeni başta ispatlamıştık. Buranın ikizkenar olduğunu ispatlamıştık. AO uzunluğuyla OD uzunluğu eşit gelmiş. Haliyle OA OD'ye eşit olduğuna göre şu açımız 10 derece olacaktır. Çünkü tepe açısı 140 140 160 derece. Şurası da 10 derece olacaktır. Ve bizim alfa açımız da şu açımız da 30 artı 10'dan 40 derece olacaktır.